Bugün sizler birlikte Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte karşınızdayız arkadaşlar. Bugün üç El Primo birlikteyiz. Evet, arkadaşımız sevimli işaret yaptı. Bu arkadaş da zaten <laughs> ölüyor kendisi. Evet, biz şuradan hemen alalım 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 alalım. Tamamdır arkadaşlar. Ee, şunları götüreyim ben. Tamamdır. Arkadaşlar. Of of, o çok kötü oldu arkadaşlar. Nerede taraf, ne tarafta robot? Hoppa. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Arkadaşlar öldüm. Altıncı dalga arkadaşlar. Hmm. Şu anda yarısındayız. Arkadaşlar on dördüncü dalgaya kadar kalıyoruz. Hemen şunu öldürelim. Hoppa. Bombalama. Hoppara. Arkadaşlar çok komik oldu. Neyse şimdi çıktık. Uf, saldırıyorlar, çok kötüyüz. Hayır. Doğdum arkadaşlar, olmadı. Arkadaşlar olmadı. Olamaz ya. Neyse arkadaşlar. Çıkışa basalım hemen. Çıktık. Arkadaşlar robot işgali oynamıyoruz. Tabii ki de soygun oynuyoruz. Soygunda da Daryl oynayalım arkadaşlar. Daryl, Daryl, Daryl yok. Arkadaşlar Daryl olsaydı iyiydi. Gördüğünüz gibi Daryl burada. Arkadaşlar şimdi e, şuraya gidelim. Penny mi alsak arkadaşlar? Ne alalım? Ne alalım? Shelly, Shelly, Shelly. Seviye yedi yapıyoruz Shelly'yi arkadaşlar. Şimdi çıktık. Shelly ile oyunumuza girdik. Süper arkadaşlar. Oo. Şimdi arkadaşlar. Nani var bizde arkadaşlar. Süper. Nani. Nani özel gücüyle kasaya vurabilir. Ona göre iyi yani. Yoksa ben iyi olmam. Arkadaşlar hayır hayır olamaz. Neyse bekleme süresi bir tamam. Arkadaşlar bekleme süresi oldu. Hop hoppa. Arkadaşlar bunların hepsi bu tarafta. Ya Nani var ya, oynamıyormuş. Arkadaşlar ben şunu direkt alayım.
Arkadaşlar olmadı. doksan altı olmuş ya. Neyse Colt gidiyor arkadaşlar. Bu da iyi. Hop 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 hop. Öldürdük arkadaşlar. Gidiyoruz. Bu da mal zaten. Hı. <laughs> Arkadaşlar özel gücümü kullandır. Arkadaşlar özel gücümü birinci bölümde kullandırtmadılar ya yine soygunda. Onda işte korkuyorum yine böyle olmasın diye. Neyse. Şimdi ben şunu alayım. Hop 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 hop. Aldık arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz. Dere tepe düz gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Dere tepe düz gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi şunu alalım. Koyduk. İşte bu arkadaşlar. Oh iyi oldu. Bana beni öldürdüler arkadaşlar. Bana ateş etmeyecekler dedim ama olmadı. Daha doğrusu yarım kalmıştı cümlem. Arkadaşlar. Of hadi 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 hadi. Evet. İkimiz aynı anda öldük arkadaşlar. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Komik bence arkadaşlar. Neyse diye direkt şuradan çıkalım. Arkadaşlar şunları ben öldüreyim. Arkadaşlar hep aynı oluyor ya. Neyse şu özel gücünü bir kaleye kullansın. Oo yeniyoruz arkadaşlar. İyi süper. Gayet süper arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Yıldız oyuncu benim. İşte bu. Soygunu oynadık. Süper. Arkadaşlar. Ee, Enes Batur Pro burada. O usta da burada arkadaşlar. Ustayı hemen davet ediyoruz. Arkadaşlar bugün onu ne yapacağımızı biliyoruz. Arkadaşlar davetimizi kabul etti. Hemen savaşta öneriyoruz buna. Usta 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 usta. Ustaya mister P öneriyoruz arkadaşlar. mister P. Arkadaşlar ee, şimdi çıktık. Hemen bunu da çıkalım. Evet arkadaşlar. Savaşçı seçiyor. Evet arkadaşlar, bu da savaş topunu önerdi. Hemen savaş topunu aldık. Oyunumuza giriyoruz. Hemen girdiriyoruz. Hadi hazıra bastı arkadaşlarımız. Hemen hemen tamam girdik. Arkadaşlar şimdi çık. Oo Max var, Max. Arkadaşlar şu anda iki gizemli var bizde. Oo çok iyi. Şunları ben hemen öldüreyim arkadaşlar. Şu El Primo, El Primo, Eskimo, Eskimo. Arkadaşlar Rico nereye gideceğini sanıyor. Oo arkadaşlar olamaz. Hayır.
Arkadaşlar olamaz ya. Olmadı. Arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Arkadaşlar olamaz ya. Hasar gitmedi. Sadece bir kişiyi öldürdüm. Arkadaşlar. O gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Hadi be. Arkadaşlar olmadı. Olmadı. Evet ben şunu yakalayayım. Of olmadı arkadaşlar ya. Niye olmuyor ya? Arkadaşlar bir sıfır onlar önde. Olamaz. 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 Evet arkadaşlar. Onlar bize geldi. Hoppa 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 vur vur. Hoppa. Ho. İşte bu El Primo'yu götürdük. La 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 la. Oğlum ikisini birden götürdü ya. E, Efehan B S maalesef gol attı. Neyse. Yani Efehan Brawl Stars diyecekti. Arkadaşlar çıkalım. Şimdi çıktık. Arkadaşlar şimdi ee, liderlik tablolarına bakalım. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Toplam kupamıza bakıyoruz. Savaşçılara bakalım. Shelly'de iki yüz. Oo, Shelly'yi bayağı yapmışlar onlar. Evet arkadaşlar bayağı bayağı yapmışlar. Koltuğu yapabiliriz arkadaşlar biz. Jesse'ye bakalım. Jesse, Jesse de iyi. sekiz bit. sekiz bit bizde oldu. Olmadı. Fark etmiyor. Biz şimdi benim arkadaşlar e, ikinci hesabımda Spike ve Max var. E, şimdi benim e, Fatih Kamprolu hesabım var arkadaşlar. Neyse. Şimdi ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Soyguna girdik arkadaşlar. Soygunda hangilerini yapalım diyorsanız tabii ki de seviye dört olan Rosa'mızla oynuyoruz. Ağır siklet. Arkadaşlar hemen oyunumuza giriyoruz. Evet. Süper. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Geçen videoya baktım arkadaşlar, en sonki videoma. Ben Penny çıkarttığımda bile hiç böyle like atan falan yok arkadaşlar. Niye olmuyor merak ettim. Allah Allah arkadaşlar. Tamam ben fazla ünlü değilim. Ama yani ben böyle istiyorum yani ya.
Olmadı arkadaşlar. Kötü oldu. Burada yani mister P'yi seçenler bence iyidir. Çünkü arkadaşlar mister P burada attığında şeyi, özel gücünü çok iyi olur. Evet arkadaşlar, olamaz olamaz olamaz. Bizim şeyi, kalemizi şey yapıyorlar. Olamaz olamaz. Arkadaşlar kırk sekiz kırk üç. Of, çok kötü oldu arkadaşlar ya. Neyse. Biz hemen onların kalesine gidelim. Arkadaşlar çok kötü oldu. Çok kötü, çok kötü. Evet arkadaşlar. Evet. İkisi de bana geliyor. Evet arkadaşlar, siz kimsiniz diyeceğim de olmadı. Neyse. Arkadaşlar hemen gidelim gidelim. Evet arkadaşlar, bu işareti yapıyoruz dediğim gibi. Şimdi çıkartalım. Arkadaşlar olamaz. Olamaz, olamaz. Olamaz. Ben şu Daryl'ı götüreyim arkadaşlar. Götüreceğim de. Of. Olamaz arkadaşlar. İşte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar arada yılda bir kez geliyorum buraya. Yani doksan beş onlarınki o, yani onlarınki doksan beş, bizimki otuz beş. Yani bir de izin vermiyorlar. Zaten izin verdiklerinde ne olacak? Yani arkadaşlar ben bence haklıyım. Siz yorumlara haklı mı haksız mı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yorumlar kapalı tabii. Ee, arkadaşlar neyse arkadaşlar şimdi buradan götürelim. Arkadaşlar evet şimdi e, buradan gidelim. dört, üç, iki, bir. Yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar hemen çıkalım. Çıktık. İkisi de zaten şey yapmış. Evet arkadaşlar. Kötü oldu. Ee, yarın arkadaşımız Crow var burada. Ee, neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye.